Ee, bin dört yüz elli üç müydü?
yirmi üç Nisan'da değil mi?
Aa, hangi tarihteydi?
Ee, bin dokuz yüz yirmi sekiz.
bin dokuz yüz yirmi üç on dokuz.
Cumhuriyet'in tarihi. Ya tamam paylaşmayayım ben gidiyorum.
Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Teşekkür ederim.
Yaşlı dayılara, zihniyet olmayan dayılara hiç sormayın böyle soruları, onlar bilemezler. <laughs> Zaten onlar sayesinde biz çok gerideyiz, onlara sormayın. Onlar yüzünden zaten ülke bu durumda. Her geçen gün sefillik içerisindeyiz. Allah size de yardımcınız olsun. Allah sabır versin diyorum.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi dokuz Ekim.
Ee, bin dört yüz elli üç müydü? Yok, o İstanbul'un fethiydi. bin dokuz yüz yirmi üç herhalde.
bin dokuz yüz yirmi üç.
Hangi gün?
yirmi üç Nisan'da değil mi?
Aa, hangi tarihteydi? <laughs> Ay hiç bilmiyorum ya.
yirmi dokuz Ekim. He. Öyle bir bin dokuz yüz yirmide evet.
Ya bin dokuz yüz yirmi üç ya.
bin dokuz yüz yirmide.
yirmide ilan.
Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi sekiz.
Emin misin?
Sanırım evet.
yirmi dokuz Ekim ama bin dokuz yüz otuz sekiz miydi? Öyle bir şey. bin dokuz yüz yirmi sekiz hadi.
yirmi dokuz Ekim yirmi üç.
Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Gün olarak?
yirmi dokuz Ekim.
Vallahi hiç aklımda kalmadı ya. Tam tam soru sordu ya. Hangi tarihte? Unuttum.
bin dokuz yüz yirmi üç.
Gün olarak?
Gün olarak bilmiyorum.
Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Teşekkür ederim.
Ee, Cumhuriyet'in tarihi. Ya tamam paylaşmayayım ben gidiyorum. yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyet'in ilanı.
Emin misin hangi tarihte?
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in ilanı.
Yıl olarak?
bin dokuz yüz on dokuz diye biliyorum ama yalan olmasın.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Ama gününü unuttum kızım ya. Ama şimdi Cumhuriyet diye bir şey kalmadı başka yani. Cumhuriyet yok artık. Hani bitti yani. Cumhuriyet Cumhuriyet kalmadı. Cumhuriyetten bahsetmenin bile anlamı kalmadı. He, krallık olduk yani.
bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi üç Nisan.
bin dokuz yüz yirmi üçte yirmi dokuz Ekim.
bin dokuz yüz yirmi üç on dokuz.
O, yirmi üç Mayıs. yirmi üç Nisan, özür dilerim.
Ya bırak şimdi, ne, bırak şimdi anladım, sen T R T'sin değil mi? Ne, ne?
bin dokuz yüz yirmi üç değil mi? He, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
Cumhuriyet hangi tarihte ilan edildi?
bin dokuz yüz yirmi üç.
Gün olarak?
yirmi dokuz Ekim.
Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Ee, on dokuz, hayır, hayır, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç.
yirmi üç. yirmi dokuz Ekim.
Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz elli üçte.
Gün olarak?
Vallahi onu bilmiyorum.
yirmi üç Nisan. Şey pardon, vallahi gün aklıma gelmedi ama yirmi üç.
bin dokuz yüz yirmi üç. yirmi dokuz Ekim miydi? yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik Bayramı. Tam hatırlayamadım. Doğru mu sizce? Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi üç Nisan mıydı ya? yirmi dokuz Ekim'de herhalde.
Bilemiyorum. yirmi dokuz Ekim diyorum.
Ben çok tarih dersine falan girmemişim biliyorsun. Okul okumamışım bilmiyorum. Hani ne yapabilirim? Yok abla, şu an okulu terk etmiş. Aynen abla, çalışıyorum. Meşhur pideci Ömer Usta'da.
Milletvekili aday adayıydı. Ama hiçbir şey olamadı. Ama şimdi inşallah büyük bir... Evet başkanım.
Bir saniye.
Ee, Cumhuriyet ne zaman ilan edildi?
bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edilmiş. Biz o kadar da şey değiliz yani.